Arkadaşlar bugün Vaju Sky Island V2 ve oynayacağız. Hemen şöyle map gelsin. Gördüğünüz gibi videonun başına girersiniz. Görürsünüz, hızlı başlayacağım, zaman yok. Şöyle alalım şunları. Daha demin geç yanan boşa gitti önce bismillah çıkmadan Allah. Daha demin çıkarmıştım bismillah. Lan. Can sıkıntısı. Yine ineklerin yanına koyalım. Önceki çıkma bölüm 102. Fail. İnşallah güzel map'tir. Şöyle sınırsız suyumuzu yapalım. Tamam, oldu. Tamam, gel abi. Lav koyalım. Lav koyalım. Hop hop. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Amaçsızız. Bir şey deneyeceğim. Wow. Durun. Oh, oldu. Bir tane şurada bir blok ya, umurumda değil. Bir şey de olmaz. Aynen başlayalım. Hop. Neden böyle bir şey? Dur. Ben hiç fail'e girmek <laughs> istemiyorum. Oraya aksın. Ama da lavın akışını bu sefer değil. Dur aynen burada şey. Tamam, sorun yok. Sorun yok pardon. Korkmayın. Korkmayın. Bir de aynen. Sistemde öyle bir şey olmaz. Yani şöyle kalsın. Oh. Bir şey olmadı. Kazayla kırdık altı. Dur toprakları alayım. Ağzını arayayım. Yok. Alan. Dur kıracağım onu. Ölecektik la fail'dan. Peaceful'dayız bu arada. Onu hemen değiştireyim abi. Peaceful şöyle. Akşamları yaratıklar bizi yemesin dileğiyle. Işık da yok ki. İnşallah haritanın altı vardır. Oradan kömür alalım. Şöyle. Anlat. Hemen şuradaki chestlere gideceğim. Anlayayım. Dur pasta yiyelim. Şöyle bir tane Pikachu'yla başlayalım. Unuttum. Neyse. Önemli değil. Al işte. Al işte, bir de ikisini kırdım. Çok fail ya. Evet. Alalım şunları. Yemeğimiz oldu. Ne güzel. Şurada bir ağaç var. Dostum.
Yine dostum falan başladı. Böyle alalım şunları. Güzel, ne yapacağımı anlamışsınızdır. Daha demin iş çıktı. Carrotlar kalsın. Sizin yavrunuz bana lazım. Dur, şurada bir karpuz var. Şimdi yolumuzu yapalım. Oraya en son gideceğiz herhalde. Bilmiyorum. Potişka bir. Evet, gidelim. Tol göreme yani. Tol sessiz ol, videodayız. Ben yazmış adam. Altta gene su var. O map'in altı var. Süper. Güzelmiş. İnşallah depolama kapasitem bitmez. Anasını satayım, yoksa söyleyeceğim. Tövbe tövbe. Şakala. Ramazan'ını mı söyleyeceğim? Zaten Kur'an okunuyor şu an. Saate bak. Bu saatte sizin için video çekiyoruz. Neyse. Render'la uğraşmam yok aslında pek gerek. Çünkü ben uyurken tablet açık oluyor. Öyle de render alıyor. Bakalım. Altın bloklarla bir şey yapılıyordu ama. Yoruma yazın ya, bu altın blokları ne yapacağız? Aha, domuz var. Domuz. Vay be. Senin orada ne işin var? Zaten sandığımız var. Almayacağım sandığı. Şuradan toprak kasalım. Toprak kasıyor anasını satayım. Neyse. İşte riske girmeyin, şöyle gideyim. Yeah, bitch. Lan koyun.
Koyun.
Aa, dur, kılıcımı elime alayım. Sen gebereceksin. Adamsın. Bir dakikada nasıl büyüdün lan sen? Lan verirsen koyun doymuyor. Aa, sen neye ver? Yee, sen neye ver? Adamımsın. Ama tabi alabilirsek. Alamadık, fail. Dur. Ben şuraya gireyim. Direkt vursam da zekalı olacağız. Boşver. Bu senin olsun toprak. Tamamdır, 3 tane şey oldu. Korkmamız gerekmiyor. Aslında şirket. Aa bak yine kırdık. Çıkmadı. Bir tane çıktı. Ben bir tane. Ben o siyat. Al işte. Taşak geçiyor, anladım. Bu kendi sandığımız olsun. Hadi. Altın bloğu ne işe yarayacak bilmiyorum. Yorumlara yazın. İzleyicimiz varsa ben mesela video çekeyim.
İzleyici lazım. Sabah bakar. Dinleyeceğim artık. <laughs> Lag oluyor. Hepsi düşüyor. Bazen reklam yanıyor. Lan yine yaptım. Daha iyi. Daha kıramıyorum. Lan kırdım. Al işte düşüyor. Düşmeyin, bana gelin ya. Lan oraya kırdım. F. Yüz yılın F. Aha. Lan zombilerin ağzında basış. Al şunu. Yoksa zombiler ağzını. Dur. Şunu yapmam lazım. Difficulty bir günlük. Sıfırlanan uyuyacağız. Ağaç kasmayı unuttum. Crafting table niye vermedi? Evet. Biz yaparız. Aa. Nerede benim yünlerim? Lan yünlerim nerede? Aha. Nasıl değişik? Evet arkadaşlar. Akşam oldu bari. Her akşam da videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Şarj da bitiyor. Lan bari bir uyuyalım da bitirelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Şarj video yüklemem lazım ama tabii şarja takacağım. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kendinize abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Arda, bay bay.